Arkadaşlar herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koçtaş'taki bitkileri gezeceğiz sizle. Bayağıdır Koçtaş'a gelmemiştim. Burada fikuslardan başlayalım. 280 lira 100 santim. Çok yapraklarını biraz hafif dökmüş gibi ama güzel. Bu sefer şeyleri gördüm. Bu neydi ya? Unuttum bunların adını. Bunlar bayağı canlı. Bayağı da uzun boylular. Bunlar eskiden var ya çok uyguna satılıyordu. Şimdi uçmuş gitmiş fiyatları. Burada iki renkli yukalar var. Gerçekten harika yani. Bunun evde duruşunu, ofiste duruşunu çok beğeniyorum. Fiyatı bayağı pahalı. Yani biraz, biraz uygun olsaydı Hüsnü'ye hediye olarak almak isterdim. İster miydim bir tane? <laughs> Oradan bakıyor. Sana hediye olsun mu? Olsun diyor. <laughs> O odasında böyle büyük ağaçları seviyor. Burada dresenalar var. Dresenalarda şurada küçük boylular 40 lira, büyük boylular 329 liraymış iki yavrulu. Burada zeytin ağaçları var. 136 lira. Şunun adını bilmiyorum. Adını da okuyamadım şuradan. 520 lira. Şurada da bonsailer var. 120 lira. Burada Madagaskar palmiyesi var. 66 lira. Burada işte küçük taflan mı? Bunun adı taflan değildi ya. Sanki başka bir şeydi ama bu da 88 liraymış. Canlı başka neler var? Bunun tipi hiç güzel değil. Yani streliçe 229 liraymış ama hiç canı yok gibi bir şey. Yavru gibi bir şey yani. Burada para ağaçları var. Ya bayağı güzel. Ben bunların şeklini çok seviyorum. 216. Burada büyük barış çiçekleri var. 176 liraymış. Burada şeflara var. <laughs> Konuşamadım. Güzel, bakın ilk kez bu cinsini görüyorum. Genelde ya bunu ya şunu görüyordum. İlk kez böyle beyazlısını gördüm. Bayağı güzelmiş. Bu da 144. Biraz daha büyük. 296. Biraz daha büyük. 326 liraymış. Şöyle dönelim arkamıza. Patoslar 312. Biraz daha büyük patoslar 440'mış. Bunlar bayağı artık ev gibi olmuş. Letgo'dan ben bunu bir zaman 40 liraya mı 20 liraya mı ne almıştım. Burada büyük bu şey ya bir şeydi, palmiye çiçeğiydi ama başka bir şey almışlar. 163 lira diyor. Burada bildiğiniz ev bitkisi işte salon bitkisinden 200 lira, 8 lira. Krotonlar 183 liraymış bunlar. Şöyle küçükleri 112 liraymış. Kroton <laughs> Ice 112 lira. Şurada ay çok güzeller ve bir sürü yavrusu var. Paşa kılıçları kaç liraymış? 489. İnanılmaz bir fiyat ama çok güzelmiş. Burada Bunu da ben öldürdüm ya. Bu var ya, yani güzelim şu çiçeğin yapraklarının güzelliğine bakın. Ya bu da kaç liraymış? 176 liraymış. Burada bak çok güzel sarmaşıklar var. 120 liraymış. Gerçekten güzel. Hediyelik için falan çok güzel. Burada aşk merdivenleri var. Pek canlı değil ama bunlar da 120 liraymış. Burada kim varmış? <laughs> Ne haber?
Çok rahat ama ya. Bir de sallanmıyor.
Bu da 12.000 liraymış. <laughs> Alıyor musun Hamdi Bey?
Yok. 1000 lira verseler 1000 liraya alırım.
Devam. 1000 liraya alırmış. Veren var mı bilmiyorum. Şöyle aşağı tarafa doğru gidelim. Burada büyük kaktüsler var. Şöyle bir el boyutunda diyebilirim. 101 lira. Şurada da küçük küçük kaktüsler var. 16 lira. <laughs> Hala bir ulaşılabilir bir bitki fiyatta olması güzel bir şey. 19 liraya başka cinsleri var. Gerçekten hoş. Artık ben çiçeğe doydum yani. <laughs> Daha da çiçek istemiyorum. Hovartiyalar var. 43 lira. Bu da güzel bir hediye olabilir. Ben bunu çok seviyorum. Belki <laughs> doydum dedim ama bunu alabilirim belki. Ama bunun fiyatı ne kadarmış?
56.
360 liraymış. Almamaya karar verdim. <laughs> Şimdi burada neler var? Bunun adını bilmiyorum ama 128 liraymış. Adını bilenler yoruma yazsın. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone.
Hoşçakalın. Abone olmayı.
Hayır dur, hoşçakalın değil.
Ha, pardon.
Dur dur bitmedi. Burada bilmem, bunu da bilmiyorum bu ince yapraklı şeyi. Genelde bu bitkilerin içinde biten yapraklar gibi değil mi? Burada sarmaşıklar var. Bu sarmaşıklara evde bakmak çok zor ama bahçeniz varsa bahçede bakmanızı öneririm. Bunlar da 50 lira civarı. Burada süt ağaçları var. 132 yok 173 liraymış. Ben süt ağaçlarını seviyorum ama dikkatli olun. Zehirli bir bitki. Burada da çam ağaçları var. Gerçekten yılbaşı tam bu yılbaşına uygun. Böyle yapay çiçekler almak yerine böyle küçük bir çam ağacı alıp evinize süslemeniz çok tatlı olabilir. Burada da çok güzel. Ya ben bunu çok seviyorum ama bu çok kırılgan yani biraz zor bakması. 128-186 liraymış. Bunun adı hangisi? Begonia galiba. Begonia. Begonia. Allah'ım okuyamıyorum. <laughs> O da 104 liraymış. Şöyle dönelim. Son dönüşlerimiz bunlar. Burada bir barış çiçeklerinin küçükleri. Burada Atatürk çiçeği 152 lira. Lilyumlar var 184 lira. Lilyum baya güzel oluyor hediyelik için vesaire, ev için de güzel olabiliyor. Burada sümbüller var 39 lira. Aa, yılbaşı çiçeği. Arkadaşlar yılbaşı çiçeğiniz varsa bakımı için videomdaki diğer şeylere bakabilirsiniz. Burada da sıklamenler var 88 lira. Gerçekten fiyatlar ortalamanın normal.
Aynen. Bu şeye göre.
Aynen. Yani Migros'la birebir diyebilirim. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.